Özok Grup katkılarıyla hazırlanan Z Raporu başlıyor.
Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Faiz Sucuoğlu, bakanlık ve daire pazarlıklarını değerlendirmek üzere ikili bir görüşme gerçekleştirdi. Demokrat Parti Genel Başkanı Fikri Ataoğlu ile ortak bir paydada buluşamadı. Rotasını Halkın Partisi ve Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne çeviren Ulusal Birlik Partisi'nin zamanı giderek daralıyor. Meteoroloji Dairesi'nin on yedi yirmi üç Şubat tarihlerini kapsayan hava tahmin raporuna göre bölge genellikle alçak basınç sistemiyle soğuk ve nemli hava kütlesinin altında kalacak. İş insanı Halil Falyalı ve şoförü Murat Demirtaş'ın suikast sonucu öldürülmesi olayıyla ilgili tutuklanan Veysel Sarı ve Musa Çiçek bugün yeniden mahkemeye çıkarıldı. Mahkemeden elde edilen bilgiye göre Türkiye'de tutuklu bulunan Mustafa Söylemez'in araçla olay yerinden kaçtıktan sonra Doğanköy'de bir yerde durarak üzerindeki mont ve ayakkabıyı dışarı attığı tespit edilirken bulunan kıyafetlerin incelenmesi için Ankara'ya bir ekibin gönderileceği açıklandı. Kıbrıs Türk Çağdaş Kamu Araçları İşletmecileri yapılan akaryakıt zammına tepki göstererek yapılacak olan bu otomatik zamlar karşısında araçlarını çalıştıramayacaklarını vurguladı. Mağusa Belediyesi'nde örgütlü Mağusa Türk Genel İş Sendikası, maaşların ve geçici personelin geriye kalan yan haklarının halen ödenmemesine rağmen devam eden istihdamlar nedeniyle yarın uyarı grevine gidiyor. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri bazı Avrupa Birliği ülkelerinin yatırım karşılığı vatandaşlık uygulamasının kaldırılması için çağrıda bulundu. İngiltere'de enflasyon Ocak ayında da otuz yılın zirvesindeki seyrini sürdürüyor.
Özok Grup katkılarıyla hazırlanan Z Raporu sona erdi.